Sürpriz yapacağız. Ne aldık oğluma bakalım? Sürpriz oyuncağımız var. Açalım mı?
Atiye.
Evet. Açıyoruz.
Atıyor.
Acaba ne çıkacak içinden?
Ya, içinden.
Ne çıkabilir acaba? Aa, aa yardım eder misin?
Tamam.
Açamadım. Aç anneciğim sen de.
Yok. A.
Aa, aa sürpriz.
B.
Aa yardım et, çıkamıyorum, çıkartamıyorum. Yardım et. Tut, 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 tut.
A. A.
Evet, çıkardık.
Yakaladım.
Yaşasın.
Şimdi.
Sürpriz, oley.
Yok.
Bunu da açalım. Bekle.
Iki.
Bekle, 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 bekle.
Aşağı.
Açıyoruz.
Vay, güzel.
Vay, güzel. Evet.
Güzel, güzel.
Güzel mi anneciğim? Beğendin mi?
Ben de.
Oley, açtık.
Aç. Açın.
Ay neler çıktı içinden.
Güzel.
Aa.
Wow.
Vay, neler varmış anneciğim. Bakalım, çıkartalım içindekilerin hepsini.
K.
Aa bak bunun içinde ne varmış. Ama açamıyoruz. Keselim.
A.
Bak bunun içinde bebek de çıktı. Bebek çıktı. Çiçek çıktı bak içinden.
K. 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 K.
Evet, çiçek çıktı. Başka çiçek de var burada. Yeşil çiçek.
K. K.
Evet. Bunlara bakarız sonra değil mi anneciğim? Bakalım başka ne varmış burada?
Kule.
Aa kule. Evet anneciğim, kule yapacaksın değil mi sen onlardan?
Tamam. Ah, çizgi.
Bak bir tane daha bebek çıktı.
Bir tane bir.
Evet. Bunda ne varmış? Bunda da çiçekler var.
Burada çizgiler.
Bak arabanın üstü. Eyvah, yerlere döküldü.
Aba.
Eyvah.
Aba.
Eyvah.
Kale.
Bak arabanın tekerlekleri orada yanında kaldı.
Aba.
Orada kaldı tekerlekler.
Kale. Kale.
Takalım mı? Ver.
Kale.
Tekerlekleri ver anneciğim, takalım.
Cem.
Bak tekerlekler orada. Ver anneciğim tekerlekleri.
K.
Bunu takalım.
K. K.
Evet. Hadi takalım.
K.
Arabayı takalım mı?
Altı.
İstemiyor musun? Tamam, takma o zaman.
Üç.
Bak bir sürü bir sürü varmış ya.
Bir.
Aa,
Ah, ana bir ana bir, ana bir
Bir sürü kule parçası varmış.
Wow, güzel.
Al anneciğim. Sonra bunları düzeltiriz.
Aha. İki,
Aa.
dokuz. Ha ha ha.
Aa, hadi kuleleri yap anneciğim.
Tamam.
Evet, bir sürü var.
Güzel. Evet.
Ay ne kadar çok varmış.
O, yedi, hadi.
Çok mu varmış anneciğim?
Tamam. A, O, O, ha, ha.
Ay. Ay çok var. Çok güzellermiş.
Ha, ha, ha.
Haha.
A. Keke.
Evet. O tekerleği ben takayım senin için.
Keke.
Nerede arabamız anneciğim, takalım?
Kim?
Araba nerede?
Keke.
Aa, kayboldu araba.
Alo, alo.
Araba, araba kayboldu. Nereye gitti? Eyvah. Eyvah, arabamız yok. Bebeklere soralım. Bebeklere soralım. Bebek kardeş, arabamızı gördün mü? Hayır, görmedim.
Alo, duydum.
Göktuğ'un elindeydi. Göktuğ sen gördün mü?
Dandi, dandi, dandi.
Göktuğ sen gördün mü?
Evet, dindim.
Nerede araba? Gösterir misin bana?
Tamam, tamam, diyorum.
Buluyor musun?
Ama gitti.
Acaba arkanda mı? Aa, arkanda galiba.
Tamam.
Arkana bak. Orada.
Uda.
Arkana kaybolmuş, arkana saklanmış.
Uda. Uda.
Arkaya saklanmış, arkanda saklanmış orada.
Ne? Ama. Anne.
Evet. Oley! Buldu Göktuğ.
Oy,
Ver anneciğim takalım onu.
Tamam.
Oley!
Oy.
Oley!
Ama gittik.
Araba düt düt.
Ama gittik.
Evet, araba düt düt.
A. Bir.
Aa, bebek içine girdi arabanın, gördün mü?
İki.
Arabaya bindiler.
Güzel.
Aa, arabaya bindi, düt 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 düt. Gezecekler şimdi beraber. Düt düt.
Güzel. Ah. Hı.
Bitti mi? Kule yapalım mı artık?
Kayık.
Hadi kule yapalım artık. Kule kule kule. Kule yapalım. Bebeklerle mi oynayacaksın? Kule yapmak ister misin?
Den.
Bunu da buraya takalım. Hadi kuleni yap anneciğim. Hani robot anneciğim?
Cım. A.
Robot mu yaptın sen?
I.
Robot mu yaptın anneciğim?
Babam.
Bu ne?
Yardım etmemi ister misin? Yardım edeyim mi?
Anne.
Çıktı mı? Robot mu yaptın sen?
Tamam.
Tamam, evet taktı. Bu ne anneciğim, robot mu? Benim adım robot.
Tak.
Benim adım robot.
Tak.
Ben geliyorum Göktuğ, ettin mi?
Hmm. Keke.
Tamir mi ediyorsun beni? Tamir mi ediyorsun anneciğim?
Oh, oh.
O, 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 o ne varmış? Aha, çiçeği taktım.
Oh, keke.
Çiçek taktım.
Oh, oh, keke, keke.
Evet, çiçek taktım. Bak burada da var çiçek. Takmak ister misin?
Tamam. Kekim.
Üstüne tak anneciğim, üstüne tak. Üstüne tak.
Tamam. Ah.
Ama olmuyorsa çevirmen gerekir. Çevirmen gerekiyor bebeğim.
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 Bebeğim. Sadece
Ver ben yardım edeyim sana çiçeği takmakta. Bunu mu vereceksin? Tamam, bunlarla mı oynayayım ben? Düt düt.
Tek.
Nı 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 düt düt.
Tane. Tek.
Nı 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 nı.
Hmm.
Düt düt.
O.
Düt düt. Nı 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 düt.
E. Anne, aba, yapayım.
Arabaya mı yapacaksın? Tamam, arabanın arkasına takabilirsin. Evet. Aferin. Çak beşlik. Oley! Çiçeği taktı benim oğlum.
Şimdi kafa.
Üstüne takabilirsin bebeğim, üstüne.
Tamam.
Olmuyor mu?
Umuyor. Umuyor.
Eyvah. Ama yapabilirsin. Oldu. Oldu.
Oldu.
Oley!
Çiçek buldum.
Çiçek mi buldun? Onu da mı takacaksın?
Tamam.
Hadi tak bakalım.
Oh, oh, oh.
Oh, araba düşüyor.
Ah, peki.
Taktın mı? Aferin sana. Çak beşlik tekrar.
Hadi. Ah, burada.
Çakmayacak mısın? E, çok daldı şu an oyuna.
Çayı buldum.
Evet. Yaptın. Anneciğim, çiçek mi koydun sen buraya? Kaç tane çiçek var? Bir, iki, üç, dört.
Çiçeğim.
Çiçeği çıkarttın mı?
Çiçek.
Say bakalım hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Çiçek.
Saymayacak mısın?
Evet. Çık.
Evet, çıkart.
Çiçek.
A, küçük, iki, a, a, a,
<laughs> Eyvah.
Ç,
Yıkıldı mı?
çıkıyor, iki, yu, tek, oh, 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 <laughs> Zaten.